Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte troll, yani adı üstünde troll, yani adamları sinir edeceğiz. Bugün adamları sinir edeceğiz. İlk önce bir tane RP adamı bulmamız lazım da adam RP yapmıyor lan. 2 saat beklemek zorunda değilim ben. Oğlum hacker gibi değil. Hayır. Troll gibi değil ama. Tövbe. Oğlum. Sonra bunlar ne lan? Brookhaven oynayan ilk elemanım. Şaka şaka. Oğlum ya, oğlum ya, oğlum. Gittim ulan, gittim gittim. Kendi evimi soysam valla çok iyi olur.
Aç ışığı. Şurada kanepede otur.
Vallahi çok iyi olur. Kendi evimi soyacağım ya. Bunun kapısı açık mı? Açık. Ne? Tövbe tövbe tövbe, neyin içine düştüm ben? <laughs> Neyin içine düştüm oğlum? Kumpas kurdular bana lan. <laughs> Ne oluyor lan, aşk, alışkı mı? Sevgili mi? Seni sevirmiş. Lan bu kim lan? <laughs> Burada aşk meselesi dönüyor lan. <laughs> Oğlum Roblox'un yasaklanması haklıymış oğlum. <laughs> Aşk meselesi dönüyor. <laughs> Kaç lan bu? Kaç oğlum, aşk meselesi dönüyor ya. Ya. Sen misin bu evin sahibi? Sen misin gerizekalı? Dur evi yakacağım. Evi yakacağım. Troll. Al işte dediğin troll. Al troll. Al sana troll. İnsan sinir edeceğiz. Al ilk trollümüzü yapıyoruz. Al ilk trollümüz. Yak. Mesela yak. Sinir edelim arada. Yak yak bunları yak. Yak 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 yak. Oh tamam. De. Oh. Param gitsin. Oh. İlk trollümüzü yaptık arkadaşlar. Birazcık dursun orada. Belki sevgilisi falan gelir. Evlenme teklif ediyor adam. Bu ama kıyamam. Adam kendisini kumpas kuruyor. Oğlum git git. Git lan. Orada benim Brookhaven'da yok. Kostüm farklı ve canlı yayın yapmamıza bir abone kaldı. Lütfen abone olur musunuz? Ve arkadaşlar benim kanal, ben hesap değiştirdim. Sivas seviyorum.
Yani ben bir neyim? Neyse ben göstereyim. Bacon, evet. Bacon'ın. Ama altın mavili siyahlı. Bir de beyaz da vardı sanki. Evet. Böyle bir şeydi. Arkadaşlarım ben canlı yayında. Tövbe lan, bana sapıklar mı geliyor bu oyunda ya? Push mu? Bak adam da bakıyor gerizekalı ya. Hacı Bekir ruhu mu olmuş lan bu? Aha. Bu ne lan? <laughs> Adam otistik çıktı. Yok abi, otistik birisiyle davet edilmem mi? Bu ne lan? Bu ne lan? Soytarı mı lan bu? Ne oğlum? Çamaşırhanesi mi lan? Evet, çamaşırcı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ikinci trollümüze geçebiliriz bence. Ama troll yok. Trollüm yok, sevgilim yok, okulda kaldım, haberim yok. Ne oğlum nerede yani? Kime troll yapsam? Adamın evine gidelim mi? Hadi gidelim, adam evini banlamış. Uy. Banlasa Ali yazık be Ali. Ali. Ali be, iyi ki. Oğlum bak bu sapıkların içine düştüm, bir daha düşmeyeyim. Bak oğlum iyi ki sevgilim Işıl bir... Bu kuzeni mi? Dur lan, bu kuzeni mi? Dur araştırayım ben bunu. Bu kuzeni mi? Üst katta birisi var mı? Hello, üst katta birisi var mı oğlum? Çıkın lan ortaya. Çık. Çık çık. Çık oğlum, soyuyorum evi. Soyuyorum valla. Soytarıyım ben. Soytarı. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Oyunu bug'a sokmayı başardım. Oha. Bug'a girdim lan. Hı, tamam. İyi aşkına sevgilim. Fazla heyecanlı birisine. Sevgilim diyor. Bence kuzenim değil. Arkadaşlar bu çıktı ya şimdi pembe evinden. Bunu soyalım mı? Trolleyelim mi? Şimdi kaç. Kaç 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 kaç. Adamın içinde bir şey yok mu var? Yok. Adamın arabasını çalamıyoruz. Çalamıyorum adamın arabasını. Arabasını çalamıyoruz. Neyse. Koş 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 oğlum. İkinci adım. Hurma gözlü o çocuk.
Oğlum bir troll yapabildim ya. Bir troll ya. Bir troll ya. Bir trollden başka bir şey yapamadık bu videoda. Ama yani aşk başka yani bu videoda hiçbir önerim yok. <laughs> İğrenç bir video oldu gerçekten. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum, ben hayalet Casper mı oldum lan? Nereden geliyorum lan? Ne? Bunun kapısı niye açık? Bankayı soyabilir miyiz? Durun arkadaşlar. Burayı soyabiliriz. Hemen buraya. Burayı çökertelim. Burada banka var sanki. Ya bu banka değilmiş ya. Kasaymış. Hadi ikinci trollümüz banka soymak olsun. Koş koş. 2 saate gideriz valla. Koş oğlum, koş oğlum, koş. Koş babacanlar, koş. Arkadaşlar ben canlı yayın ayarladım. Brookhaven'da olacak. Brookhaven deniz macerası adını verdim. Allah takipçileri nasıl sığdıracağız bilmiyorum ama. <clears throat> Takipçi dediğim bir 11, o 9 kişi. Ay 9 diyorum, bir kişi. Ama aç lan şu kapıyı. Gir lan bu. Ama illa böyle söveceğim. Yarım saat sonra, yarım saat sonra, yarım saat. Arkadaşlar ben 13 gün video çekemeyeceğim. Canlı yayın 15 tatilden sonra. Aç, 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 aç. Kartı çöpe ay at. Bunu çöpe at. Alırız sonra. Al. Al. Al oğlum al. Ne lan? Ne lan? O adam bana yardımcı ediyor. Aa teşekkür ederim lan. O ışıl olmaz. Işıl mısın lan sen? Işıl mı? Işıl mı? Işıl mı? Yok. Bu da soymayan çizmiş. Abi bu soysun burayı ya. Ben soymuyorum. He. Ya burayı bırak. Burayı da soyalım. Aha aldı beni. Heh, aldık. Geldik. Böyle açıyorsun. İşte şimdi baltamız yok bizim. Balta lazım bize. Balta. Balta nerede? Ya oğlum. Ya balta alacaktık. Mal mısın? Oğlum şunu şöyle kırabilir miyiz?
Heh. Ben bu prolarım aldım. Koş. Kaç lan. Kaç lan. Kaç lan. Kaç soydu gene. Sen bize soymaya yardım etti. Şimdi ben bunu soyacağım. Ben troll birisiyim. İlla ki geri geleceğim. Benim bu zor. Kardeş. Kaç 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 oğlum kaç. Vallahi adam bizi yemeden kaçalım. Adam bizi yemeden kaçalım. Koş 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 koş. Koş oğlum koş. Ben niye gidemiyorum? Ne oluyor lan? Megasok'ta senin yüzünden ya. Ne oluyor oğlum? Nerede patladı? Ne oluyor oğlum? Sen hayırdır? Sana hayırdır kızım. Sana hayırdır. Kızım sana hayırdır. Adamın evine gidelim dur. Adamın evini biliyorum. Bak ya o canım sevgilim falan aşkım yazmıştı ya. Şimdi ona bakmış. Işıl Azerbaycan. Buna ne yapıyor lan? O Işıl olmasın? Arkadaşlar benim annem şu an bu videoda beni görsün abi. Hızlı olalım. Aa, cayır cayır yanıyor. Ya bomba patlatalım. Kaç kaç kaç, biraz daha troll. Aa, banka kartı bende kalmış. Banka kartı isteyen var mı? Bankayı soyun da. Ona kart veriyor. Gizli kart sansın. Al. Gelme, denk gelme oğlum, zıplama. Dur yerinde, dur yerinde çocuğum. Evladım dur bir yerinde ya. Dur lan, dur lan, dur dur. Bir yerinde. Tamam. Gizli kartı verdik. Trollümüzü de yaptık. Troll de iyiydi. Troll de iyiydi yani. Aşko maşkolar geçti ama. <laughs> Kapanışı şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, canlı yayını belirledim. Ya da belirleyemedim ama yani canlı yayın 50 abone olduğumuzda yapacağım. 50 abone olduktan sonra zaten yapılıyor. Zaten zamanımız az kaldı. O yüzden bir videoyu şeyle bitirebiliriz. Hemen böyle. Aslında benim gerçek kostümüm bu değil bu arada. Gerçek kostümü göstereyim. Kostümümü gösteriyorum, izleyin. Bu.
Evet. Buydu değil mi? Arkadaşlar oydu. Gördüyseniz. Sivas Z oldu. Z. Tamam mı? Sivas Z benim adım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Gene patlatalım.